Ya bir yolunuz kesik, isim neydi?
Sercan.
Sercan?
Sercan Karadoğan.
Sercan?
Karadoğan.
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 Sercan ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Sen gıcık mısın?
Ben gıcık değilim de siz gıcık mısınız?
Niye?
Bilmem.
Ben soru sordum sana sadece.
Gıcık değilim o kadar.
O kadar derken?
Fazla gıcık değilim ben.
Ama gıcığa benziyorsun.
Evet.
Gıcıklık var mı?
Var.
Ne kadar var?
Biraz.
Ha?
Biraz.
Ya gıcıksın yani.
Evet.
Niye?
Öyle.
Adam olmayı düşünmedin mi hiç?
Düşündüm.
Oldun mu?
Oldum.
O zaman gıcık olma, gıcık niye oluyorsun?
Gıcık niye oluyorum? Öyle durduk yere sorulara gıcık oluyorum yani.
Ya bu soruya mı gıcık oldun sen?
Yok. Öyle durduk yere sorulara.
Nasıl durduk yere? Yani şu an dururken öyle mi?
Evet abi.
Evet. Ne yapıyorsun?
İyi.
Sen gıcık mısın?
Gıcığım.
Gıcık mısın?
Gıcığım da nereden çıktı yani bu?
Bu bizim dolaptaydı, raftaydı. Geçen haftadan saklamıştık. Bugün çıkarttık onu. Hava alsın diye.
Gıcıklık olsun diye.
He, sen gıcık mısın?
Değilim.
Nesin?
Gıcık değilim. Bu nasıl bir soru abi ya?
Hı?
Bu nasıl bir soru ya?
Ne var soruda?
Ne bileyim. Durduk yere gıcık.
Gıcık mısın?
Soru da yani.
Sen gıcık olan sen misin, soru mu?
Soru.
Sen?
Gıcık değilim.
Nesin?
Sercan'ım.
Nesin?
Sercan'ım.
Sercan'ım derken?
Sercan.
Sercan.
Evet.
Sercan'ım diyorsun. Ayşem der gibi.
<laughs>
İsim neydi?
Emrah abi.
Ha?
Emrah.
Emre. E?
Emrah.
Emrah. Röportaj. Fatih abi röportaj. Neydi isim?
Emrah.
Emrah, sana bir şey soracağım. Sen gıcık mısın?
Hayır.
Nesin?
Gıcık değilim.
Niye?
Sebebini bilmiyorum.
Emrah sen gıcığa benziyorsun.
Yok abi, değilim ben.
Neydi isim?
Emrah abi.
Emrah nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın?
Bu seni ilgilendirmiyor. Nerelisin?
Ankaralıyım.
Neresinden?
Yeni Mahalle.
Yeni mahalle neresinden?
Batıkent.
Gıcık mısın?
Hayır değilim.
Gıcıklık var ama. Var mı gıcıklık var mı?
Yok abi, bu nasıl bir soru ya?
Ne efendim?
Bu nasıl bir soru?
Soru bu. Gıcıklık var mı?
Ya gıcıklık ne alaka ya? Değil.
Ne?
Değilim, gıcık değilim.
Gıcıklık var mı?
Hayır. Ama sen biraz gıcık yapıyorsun gibi geliyor bana.
Değil mi? Diyorsun değil mi?
Evet.
Anladım. Biraz mı yaptım sadece?
Biraz yaptın.
Biraz yaptım.
Bakacağız.
Anladım. Bakacağız. Neye bakacağız?
Gıcıklığa.
Gıcıklığa. Yani sen şimdi biz galiba tehdit ediyorsun.
Yok ya, estağfurullah.
Nereye bakacaksın o zaman?
Gıcıklığına bakacağız.
Nasıl bakacağım?
Nasıl yaptığına bakacağız.
Bakıyorsun zaten.
Göreceğiz.
Döveceksin yani ben şimdi sen.
Devamlı. Yok abi.
Tehdit ediyorsun. Yani. Şimdi kamera kayıttan çıktım, sen bana Allah bilir saldıracaksın.
Ya estağfurullah.
Sen gıcık mısın?
Hayır değilim.
Biraz gıcıklık var ama.
Yok abi, sen bunaltıyorsun beni ya.
He?
Bunaltıyorsun beni.
Daha henüz bunalmadım hala.
İşte bunaltıyorsun, geliyorsun üzerime.
Üzerine mi geliyorum?
Bunaldın yani.
Evet, gıcıklaşma oluşuyor yani.
Gıcıklaşma oluyor. Yani biraz tehdit eder gibi hala kafanı sallıyorsun. Yani kameranın kayıtına çıkmasını bekliyorsun sanki.
Yok ya, yok.
Hı? Emin misin?
İyi, bu kamera kayıttan çıkar, ben giderim şuradan evime. Beni gelirken yoldan çeviriyorsunuz.
Hı?
Alacaklı gibi gıcık mısın diye soruyorsun abi sen. Hayırdır ya?
Anladım. Ya maaş almam lazım da o gün doldurmam lazım. Röportajlarımı.
E biz de ekmek parasına ben de işten geliyorum. Şimdi kimseye böyle yani gıcıklık yapmıyorum yani köşeye çekip.
Köşe çekip. Seni bizim köşeye mi çektik?
Ya hayır, röportajı bir şey soracaksınız diye ben geldim.
Sorduk ya.
Ya bu nasıl bir soru abi ya?
Senin ismin neydi?
Emrah abi.
Emrah, sen de gıcık mısın?
Değilim abi.
Gıcıklık var mı?
Var abi.
Ne kadar?
Gıcıklaşacağım biraz ya.
Biraz da. Yine tehdit ettim beni. Nasıl çık?
Etmedim abi.
Etti mi tehdit? Ben şimdi seni mahkemeye vereyim mi?
Ver abi.
Hangi mahkemeye vereyim? En yakın neresi sana? Hani uzak olmasın giderken.
En ağır hangisi sona ver abi.
Sen gıcık mısın?
Hayırdır ya. Değilim abi.
Var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok abi.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Emrah, gıcıklık var mı? He? <laughs> İsim neydi?
Aykut.
Aykut, yakışıklı çocuğa benziyorsun.
Sağ olasın abi.
Ama bir gıcıklık var mı sende?
O nereden çıktı abi? Ne alaka yani şimdi?
Gıcık mısın? Niye soru sordum?
Yo yani.
Sen gıcık mısın?
Hayır. Sen gıcık mısın abi?
Nesin? Ben mi?
Sorduğun soruya göre gıcıksın herhalde.
Sayılır ama ben değilim yani. Ben adamım ya. Sen gıcık mısın?
Ha, ben de adamım o zaman. Niye gıcık olayım abi?
Ya sordum zaten ben sana. Ben bir şey demedim ki. Adam demedim ki. Gıcık mısın sen?
Yo.
Nesin?
Aykut'um. İnsanım yani. Senin gibi ben de insanım.
Allah Allah.
Öyle.
Ne cevap verdin bana ya? Vallahi çok açıklama Aykut'tan ya.
Evet abi.
Aykut insanmış efendim. Aykut ilk defa açıkladı bunu. Aykut insanmış. Hem de bizim gibi, senin benim gibi insanmış. Bunu annem babam biliyor mu?
Biliyor abi.
İnsan olduğunu.
Hı hı.
Onunla...
İyi şey.
Ha, diğerleri bilmiyor. Gıcık mısın sen?
Değilim abi.
Nesin?
Sen gıcık mısın?
Ha?
Değilim abi gıcık falan yani. Ne ona, o nereden çıktı şimdi?
Raftaydı, kaldırdık, getirdik, çıkarttık ortaya işte.
Bana mı denk geldi abi?
Ha, sana denk geldi.
Hı. Ne bileyim gıcık falan değilim yani.
Artist misin sen?
Artistim abi.
Ha?
Artist.
Belli canım.
Belli tabii canım.
Atkıdan matkıdan.
Hı.
Gıcık mısın?
Değilim. Artistim ama gıcık değilim.
Ha?
Gıcık değilim.
Artistten gıcık değilsin.
Evet.
<laughs> İsim neydi?
Arda.
Ne yapıyorsun orada?
İyiyim, siz?
O seni ilgilendirmiyor.
Nasıl yani?
Ben sana soru sordum diye sen bana soru sormak zorunda değilsin. Sana hak kim veriyor?
Sonuçta kendi
Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Nasıl ayıp ya?
Soru sorduk kardeşim, hemen bize soru sormaya başladın sen ya. Bir soru sorduk diye hemen bana soru soracaksın sen ya. Sen önce cevabını versene ya.
Soru sor. Cevabını verdim zaten.
Neyse soruyorum. Sen gıcık mısın?
Sizi ne ilgilendiriyor bu?
Nasıl yani? Sana ben soru sordum canım. Hani normal bir soru.
Cevap vermek zorunda değilim ben de.
Sen gıcık mısın?
Ben de cevap vermek zorunda değilim.
Niye?
Gıcık bir insanım.
Diyorsun.
Diyorum.
Verdin cevap.
Olabilir.
Vermek zorunda değildin yani, ne oldu?
Siz soru sormak zorunda mısınız?
Evet, maaş alıyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, öyle kaldı o zaman.
Ne kaldı, kim nerede kaldı anlamadım.
Ben de anlamadım.
Anlamadığın şeyi niye konuşuyorsun, yorum yapıyorsun?
Size ne?
Bana konuşuyorsun.
Siz bana soru soruyorsunuz.
Sorabilirim.
Ya ben de yanıtlamak zorunda değilim.
Niye bana yanıtlıyorsun?
Ne yapmamı bekliyorsunuz? Soru soruyorsunuz.
Ama niye o zaman yanıtlamak zorunda değilsen niye o zaman yanıtlıyorsun?
Çok saçma oldu abi.
Bence çok saçma oldu. Ne yapacağız şimdi?
Abi bırak gideyim ben ya.
Ben seni tutmuyorum zaten ki. Biz sana bir soru sorduk kardeşim. Niye kızdın ben? Gıcık mısın?
Ben de cevap verdim, gıcığım.
Önce vermedin, önce itiraz ettin.
Ama şimdi verdim işte.
Ne zaman verdin?
Şimdi.
Burada mı verdin?
Evet.
Ne zaman, nasıl oldu olaylar?
Siz sordunuz, ben cevapladım.
Ama şimdi cevap.
Olabilir, siz tekrar soruyorsunuz.
Gıcık mısın sen? Sen gıcık mısın?
Gıcığım.
Niye?
Siz sorduğunuz için.
Ha, bana mı gıcık oldun?
Evet öyle oldu.
Niye?
Siz soruyu soruyorsunuz.
Sorarım ben.
Gıcık etmek için soruyorsunuz.
Nasıl yani? Ne alaka ya?
Bir saattir sorduğunuz sorulara bakar mısınız?
Bakmıyorum, duyuyorum. Gıcık mısın diyorum.
Gıcığım.
Niye?
İşte.
Nasıl işte?
İşte.
Nasıl işte?
İşte.
Hiç insan olmayı düşünmedin mi?
Düşündüm.
Ne oldu peki sonuçta?
Olmuyor.
Gıcık olacağım diyorsun.
Gıcık olacağım.
Kime, bana mı, herkese mi?
Herkese.
Niye?
Özellikle size.
Niye?
Sorular gıcık.
Sen de gıcıksın.
Siz de gıcıksınız.
Ne oldu? Gıcık gıcık olduk.
Olabilir.
Vıcık vıcık gibi olduk, bir şey oldu.
Öyle oldu.
Öyle oldu. Nerede oldu?
Burada oldu ya şimdi.
Ne oldu burada?
Abicim gıcık mısın?
Ha?
Gıcık mısın abicim?
Yok, değilim. Sordun, cevap verdim.
Ben de sordum, siz sordunuz, cevap verdim.
Ama tamam verdin de ben sana dedim ki niye insan olmayı düşünmüyorsun, gıcık oluyorsun?
Yapın böyle.
Adam gibi adam olmayı hiç düşünmedin mi?
Hiç düşünmedim.
Niye?
Öyle yapım var.
İhtimalin yok.
Yok.
Adam değilsin yani.
Evet.
Burada milyonlara diyecek misin adam değilim?
Demeyeceğim.
Niye?
Niye diyeyim?
Demin dedin.
Öyle bir şey demedim.
Ya sen gıcık mısın?
Gıcığım.
Niye?
İşte.
Adam değilsin.
Adamım.
Hem adam değilsin hem gıcıksın.
Adamım.
Nasıl adamsın?
Bayağı adamım işte.
Ama demin dedi ki adam değilim dedin.
Ben öyle bir şey demedim.
Nasıl demedin?
Demedim.
Dedin ya adam değilim diye.
Demedim.
Bak kayıtlarda var.
Yok işte demedim.
Var ya, Allah Allah. Demedi mi kameraman? Burak ha, gördün mü? Adam değilsin.
Adamım.
Değilsin oğlum.
Kanıtlayayım mı? Ne yapayım yani?
Ya az önce söyledin değilim diye. Kanıtladın zaten.
Adamım.
Gıcık mısın?
Gıcığım.
Ha?
Evet.
İsim neydi sen?
Arda.
Hüseyin. Ne yapıyorsun?
Arda. İsmim Arda.
Ha, Arda. Arda anladım. Ne var ne yok Mahmut? Sen gıcık mısın?
Gıcığım.
Ben de gıcığım.
Ben de gıcığım.
O zaman ne oldu? Gıcık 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 olduk.
Aynen öyle oldu.
Arda ben seni kızdırmasın böyle leblebi misali sorular sorduk, kusura bakmıyorsun.
Önemli.
Tamam canım. El salla. Gıcık mısın?
Gıcığım.
<laughs>